Eğitimden kafe ve restoranlara, sokak kısıtlamasından hafta sonu yasağına kadar birçok alanda normalleşme bekleyen Türkiye bugün yapılacak kabine toplantısına kilitlendi. Cumhurbaşkanlığı Kabinesi Başkan Erdoğan başkanlığında normalleşme gündemiyle toplanacak. Şimdi Ankara'ya gidelim. Ahaber muhabiri Özkan Özcan bizlerle birlikte olacak ve ayrıntıları aktaracak. Özkan.
Evet, gözler bugün Cumhurbaşkanlığı kabinesi toplantısında olacağını söyleyebiliriz. Başkan Recep Tayyip Erdoğan başkanlığındaki kabine toplantısında kademeli normalleşmenin ayrıntıları belli olacak. Özellikle vaka sayıları düşük olan illerde kısıtlamalar esnetilmesi bekleniyor. Özellikle her il özelinde değerlendirilecek ve risk tablosuna göre de bir karar verilmesi bekleniyor bugün itibariyle. altmış beş yaş ve üstü vatandaşlar da sokağa kısıtlamasını esnetilecek mi diye merak ediyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da özellikle koronavirüs aşılarındaki ilk doz aşıması, aşısının vurulmasının ardından da kırk iki gün sonra etkili olacağının altını çizmişti. Ve eğer bu aşılama oranları yükseldikçe e, illere bağlı olarak da kısıtlamalar e, esnetilebilir demişti. İşte altmış beş yaş ve üstü vatandaşlar da bugün kabine toplantısına gözlerinin çevrildiğini söyleyebiliriz. Peki kafe ve restoranlar açılacak mı? Başkan Recep Tayyip Erdoğan da bugünkü kabine toplantısına işaret etmişti ve bugün de özellikle Koronavirüs Bilim Kurulu üyelerinin vermiş olduğu öneri doğrultusunda bugün hükümet bir adım atması beklendiğini söyleyebiliriz. Yüz yüze eğitime geçiş konusunda da bugün beş gözler Beştepe'de olacak ve özellikle illere göre bir kısıtlamaların esnetilebileceğinin de altını çizmekte fayda var ve şunun da altını belirtelim. İllerin salgın koşullarına göre hem yüz yüze eğitim hem de sınavların iki Mart'ta başlayacağının bir kez daha izleyicilerimize paylaşmış olalım. Aşılama süreci de bir yandan devam ediyor. Çin ve Almanya'dan gelen aşılar konusundaki son durum ele alınacak ve yerli aşıdaki çalışmalarda bugünkü kabine toplantısında masaya yatırıldığını söyleyelim. Bu toplantının hemen ardından Başkan Recep Tayyip Erdoğan kameralar karşısına geçecek ve bu kabine toplantısından çıkan kararları da kamuoyuyla paylaşmış olacağını söyleyebiliriz. Bugün saat on beşte başlayacak bu kritik toplantı, bize gelişmeleri izleyicilerimize aktaracağız diyelim ve sözü tekrar size bırakalım Pelin Şanlı.